Herkese sadece borsa ekranlarından merhaba. Bugün Sentiment Algo kurucu ortaklarından Tümay Şahin ve Güray Nur ile beraberiz. Hoş geldiniz öncelikle. Nasılsınız?
Merhaba Ömer Bey, sağ olun. Siz nasılsınız? Hoş bulduk.
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim.
Merhaba Ömer Bey, hoş bulduk.
Merhaba, hoş buldum. Bildiğiniz üzere son yayınımızda 2024'te beklentileriniz olan hisse senetlerine dair bir soru sormuştum ben. Bu hisseler hakkında konuşabilir miyiz diye. Bugün onlar üzerinden devam edeceğiz. 2024'te pozitif beklentileriniz olan hisse senetleri hakkında. Eğer size de uygunsa başlayalım. Tümay Bey, buyurun.
Tabii, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Son yayınımızda endeks tarafında sanırım 12 Aralık gibi olması lazım. Dikkat çektiğimiz noktalar vardı. Özellikle yatırımcı algısını pozitife dönemiyor olduğumuzu söylemiştik. <clears throat> Onu hatırlıyorum. O tarafta sonrasında satışlar tabii derinleşti. Biraz isterseniz onu yorumlayalım. Ondan sonra da 2024'teki beklentilerimize dair genel şeyleri, hem genel beklentilerimizi hem de hisse bazlı beklentilerimizi konuşabiliriz. Yani dediğimiz bölgeler aslında sentiment verisinde şu bölgelerdi. Yani yatırımcı algısının gerçekten zayıf kalmaya başladığı noktalardı. Burada bir reaksiyon beklediğimizi söylemiştik. Bu reaksiyon geldi. Hatta hızlı bir reaksiyon oldu. 14-15 Aralık'ta şu periyotta, ama şu hattı, özellikle 3.30 hattını geçemediğimiz noktada da dikkatli olması gerektiğini de özellikle belirtmiştik ve orayı gerçekten geçemedik. Yani gelen reaksiyon çok sınırlı kaldı. Yatırımcıları çok pozitife yönlendiremedi alım yönünde ve bunun sonrasında gelen satışlarla karşılaştık. Şu anda da açıkçası böyle dip bölgelerden bir toparlanma eğilimine girmiş durumdayız. Bunun Ocak'ta devam etme potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Çünkü gerçekten sentiment verisi açısından da reaksiyonun ve tepkinin iyi çok bekleyebileceğimiz bölgelere geldik şu anda. Şey açısından, borsa açısından. Dolayısıyla ocağın ilk haftası, yani ilk haftaları daha pozitif bir periyotta geçebilir. Yani bu Aralık sonundan bağımsız olarak en azından benim genel beklentim bu yönde. Tabii burada sentimentin biraz önce söylediğim kritik şu bölgelerini, yani 2.83-30 bu hatları geçecek bir reaksiyonla görmemiz gerekiyor. Orada momentum ve ivme artar. Yatırımcılar biraz daha sisteme güven duyar ve risk iştahlarını arttırabilirler gibi geliyor.
Bu ocağın ilk haftasındaki genel benim piyasa beklentim açıkçası. Güray, senin eklemek istediğin bir şey varsa buradan devralabilirsin. Sonra da genel olarak 2024'ü konuşabiliriz.
Şimdi sen <clears throat> ocağın ilk haftasına ben özellikle daha dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Sentimentin seyri ve işte 2023'ün hesaplarının kapanması sonrasında 2024'de yeni bir başlangıç yapılması. Burada özellikle son 10 gündür gübrede olan hareketlerin de aslında devamının nasıl yaşanacağını da biraz takip etmek gerekiyor. İşte pay vadelilerde yarım pozisyonlar kapanacak. Orada 4,5 milyon lota yakın bir fiziki uzlaşmaya gidilecek gibi gözüküyor şu anda. Salı günü ilk işlem günümüz, yani 2 Ocak. Sonrasında bunların takası Perşembe günü netleşecek. Yani ocağın ilk haftası daha böyle biraz daha dikkatli olup hareketin seyrine göre pozisyonlanmanın aslında takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum ben de. Burada senin söylediğin sentiment seviyeleri çok kritik. Özellikle önceki turda geçemediğimiz o 3.30 bölgesinin yukarı kırılması gerçekten Ocak ayını daha pozitif bir piyasa beklentisiyle geçirmemizi sağlayabilir. Bunu gösterebilir. Ayrıca burada kur tarafının da biraz daha takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Onu da aslında 2024 beklentilerini konuşurken daha da detaylandırabiliriz.
Evet.
Benim küçük bir sorum olacak. Galiba Tümay Bey sentimentle alakalı bir şey yazmıştı Twitter'a, öyle hatırlıyorum. 0.8 bölgesine uzun bir süre sonra endeksin geldiği hakkında. Onun hakkında da biraz bilgi verme şansınız var mı acaba?
Tabii bu seviyeler aslında bizim çok kalmayı sevdiğimiz seviyeler değil. Hatta dün yazmıştım bunu. Birin üzerine bugün atma eğilimimiz var gelen tepkiyle. Buralardan tepki ve reaksiyon gösterme eğilimimiz oluyor. Çünkü burada yavaş yavaş yatırımcılar evet bu piyasa yeterince düştü, buradan pozisyonlanabiliriz ruh hallerine geliyorlar bu noktalarda. Satıcılar da artık buradan satmasak mı acaba noktasına geliyorlar ve buralardan reaksiyonlar geliyor. Bunun tek şeyi ne derler, bizim karşılaştığımız tek örneği, bunun böyle yaşanmadığı tek örnek aslında pandemi satışlarıydı. Pandemi satışlarında da özel bir durum vardı. Yani bu tarz çok özel durumlar yaşanmadığı müddetçe buralardan reaksiyonlar gelme eğiliminde oluyor. Dün yazdığım tweette de aslında onu söylemeye çalışmıştım.
Evet.
Ama pandemi satışı gibi tabii şu anda yaşadığımız durumun arka planını biraz önce Güray'ın uyarısıyla devam edeyim. Arka planını ve verdiği hasarları çok kestiremediğimiz için bunu biraz daha ocağın başında göreceğiz. Aslında Güray'ın söylemeye çalıştığı oydu.
Evet.
Ama onlarda oluşacak Çok özel bir piyasayı çok negatif etkileyebilecek bir durum yaşanmazsa buralar artık yavaş yavaş bu sürecin sonlandığı ve rahatlayabileceğimiz bölgeler olabilirler. Daha önceki örneklerde çok haber akışı açısından çok negatif gözükmekle birlikte buralara gelip döndüğü, tepki verdiğimiz çok örnek hatırlıyoruz. Genel piyasanın negatif olduğu noktalarda olmasına rağmen bunun dediğim gibi tek olmadığı, yaşanmadığı dönem pandemi dönemiydi ki onun neden olduğu da hepimizin malumu zaten. O zaman 20 günlük bir süreç yaşamıştık. Sentimentin birin altında olduğu periyotlarda. Dediğim gibi eğer özel çok arka tarafta çok hasar verici bir durum yoksa, yani o anlamda bir piyasa riski taşımıyorsak bu yaşanan son 10 gündür yaşanan süreçte o zaman daha pozitif bakabileceğimizi düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz. İstiyorsanız 2024 beklentilerinizde devam edebiliriz.
Evet. Ya benim genel kanaatim, daha önceki yayınlarımızda da söylemiştim. Aslında o zaman da çok net olamamıştı insanlar ama ben yavaş yavaş özellikle BIST 30 diyebileceğimiz, yani daha doğrusu eski BIST 30 diyebileceğimiz daha büyük kağıtlara yabancı girişinin devam ettiğini düşünüyorum ve görüyorum. Bunu yurt dışı yerleşiklerdeki hareketlilikten de görüyoruz. Yani yavaş yavaş aslında büyük kağıtlara girişler oluyor yabancı tarafından ve ben bunun 2024'te de devam edebileceğini açıkçası düşünüyorum. Bu montanda o zaman söylemiştim. Yine aynı düşüncedeyim. Ereğli, Kardemir, Turkcell, yine bankacılık tarafı, buralarda yani büyük havayolları, Limaş gibi hisselerde yani büyük montanlı pozisyon alınabilecek bu tarz hisselerde daha pozitif bir yıl geçeceğini açıkçası ben genel kanaat olarak düşünüyorum. Bunda hem yabancı giriş hem normalleşme adımlarının etkisi olacağını düşünüyorum. Bu tarz bir akış geleceğini düşünüyorum. Tabii bunlar da borsamızı pozitif etkileyecektir. Ama bunun yanında geçmiş senelerde yaşanan özellikle yan kağıtlar diyebileceğimiz daha küçük ölçekli şirketlerde aşırı değerlemelerinde zaten o gün de söylemiştim, biraz daha kırpılacağını, bunun 2024'te de çok o seviyelere gelebileceklerini açıkçası çok düşünmüyorum. Yani tekrar o çok yüksek FK dediğimiz yani aşırı değerlemeler durumlarına gelebileceğini düşünmüyorum. Biraz daha şirketlerin gerçekten hem nakit akışları hem bilançoları, yani şirketin aslında sağlamlığı çok önemli olacak 2024'te. Sağlamlığından kastımız ne? Bir kere yüksek faiz ortamında en önemli şeylerden bir tanesi nakitte kalmak ve borçlukların az olması. Yani bu şirketler öne çıkacaklar. Çok belli bir şekilde benim gördüğüm şeylerden bir tanesi. Dolayısıyla iş alabilen, yurt dışından net bir şekilde iş alabilen ve gelir akışı yaratabilen şirketler yine öne çıkacak şirketler arasında olacak gibi geliyor bu anlamda. Bu tarz şirketlerin daha önemli olduğunu, döviz girişinin önemli olacağını düşünüyorum. Çünkü yeni asgari ücretle dolar tarafında hareketliliğin, yani yukarı yönlü ivmenin çok bozulacağını, yavaş da olsa yukarı yönlü ivmenin devam edebileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla yine döviz girdisi açısından veya döviz artı durumu açısından döviz borçlu olmayan şirketlerin ne pozitif tarafta kalacağını düşünüyorum 2024 senesinde. Bu tarz şirketlere bence özellikle şey yapılmalı, dikkat edilmeli ve takip edilmeli. Onun dışında aşırı değerlemeler içerisindeki şirketlerden, çok yüksek borçlu olan şirketlerden, döviz borçluluğu olan şirketlerden biraz daha imtina edilmesi gereken bir sene olduğunu ben düşünüyorum. Bu 2022 ve 2021'de biraz daha farklıydı. Çünkü orada hem faizlerin düşük olması, borçlanmanın kolay olması bu şirketler açısından ve finansman kolaylığı sayesinde aslında ucuz parayla bir şekilde şirketin dönebilmesi bu şirketleri daha öne çıkarmıştı ve bunlarda çok ciddi hareketlikler görmüştük. Bu biraz değişecek. Yani bunu görmek lazım. Buna biraz daha yatırımcıların dikkat etmesi lazım. Ben o anlamda söylüyorum. Özellikle şey tarafında, BIST 30 tarafında daha güçlü hisselerin çok daha öne çıkabileceği bir sene olabileceğini ben şahsen düşünüyorum. Güray'ın da eklemekleri vardır tabii ki. Eklemek istedikleri.
Evet. <clears throat> 2024'e geçmeden önce aslında 2023'ün de ben şöyle kısa bir özellikle hisse senedi ve borsa tarafında bir özetini çıkarmak istiyorum. Şimdi 2023 yılında aslında Tümay'ın da bahsettiği gibi biz BIST 30 kağıtlarındansa BIST 100'ün 30 dışı o 70'lik hisselerde veya daha küçük böyle BIST 100 dışı olan hisselerde çok ciddi hareketler gördük. Şimdi bunun sebeplerinden bir tanesi aslında bizim borsamızın yapısından da kaynaklanıyor. Biz likiditesi daha düşük olan bir piyasayız. Likiditenin sürekli dönerek aslında ilerlediği ve ilerlettiği bir piyasayız. Burada özellikle seçimden sonra, yani Haziran döneminden sonra katılım fonlarına ilginin artması, katılım fonlarına yeni katılım fonlarının kurulması ve büyüme fonları, yani BIST 100 dışına daha fazla yatırım yapan fonların kurulması likiditenin bu taze girişlerinin aslında bu hisselere kaymasına sebep oldu.
Algoritmaların da yoğun işlem yaptığı piyasa olduğumuz için bu tarz hisselerde çok hızlı yükselişler gördük. 1'e 10'lar, 1'e 5'ler, 1'e 8'ler yapan çok fazla hisse gördük. Şimdi bu özellikle faiz arttırımından sonra, faizlerin artmasından sonra borsaya bu akan likidite durdu ve içerideki para daha fazla ve daha hızlı dönmeye başladı. Fonlardan da para çıkışlarını görmeye başladı. Tabii yeni akımı olmayınca. Bu sefer çok hızlı yükselen kağıtlarda çok hızlı düşüşler gördük. Pek çok yatırımcının aslında en büyük serzenişte bulunduğu konulardan bir tanesi bu. Borsa %10 düştü, 15 düştü ama benim kağıdım %40 düştü, %50 düştü. Aslında bunun sebeplerinden birisi de bu likidite yapısı. Yani bu sıcak, sıcak hava balonu gibi düşünürsek siz aşağıdan ne kadar üflerseniz o kadar yükselir. Üflemeyi keserseniz balon aşağı düşmeye başlar. O yüzden bu BIST 100 dışı hisseleri ve küçük hisseleri, özellikle yüksek TK'lı hisseleri biraz bu şekilde değerlendirmek lazım. 2024 yılında beklentilere geçecek olursak ise özellikle ben buradaki en kilit noktanın gri listeden çıkışımız olduğu dönem olarak görüyorum. Gri listeden çıkmamızın önemi aslında şu: Türkiye'ye yatırım yapmak isteyen pek çok yurt dışında fon olabilir, yabancı fon olabilir. Ama bunların izahnameneri gereği belli şartların yerine getirilmesi lazım. Evet, ben yatırım yapmak istiyorum ama bu izahnameye uymuyorsa ben bu yatırımı yapamam. Gri listeden çıkmamız bu konuda oldukça kritik ve önemli. Ben bu gerçekleştikten sonraki Şubat-Mart dönemi gibi bekliyorum ben. Şahsi fikrim bu. Bu fonlardan bir yatırımın geleceğini ben düşünüyorum. Yani burada sıra bekleyen, özellikle bu konunun netleşmesini bekleyen fonlar bulunuyor aslında Türkiye'ye yatırım yapmak isteyen. Burada aslında Tümay'ın da bahsettiği gibi BIST 30 hisselerine, yani bilançosu yine gelir akışı olarak döviz girdisi olan, ihracat yapan, borçlu az olan hisselere olacaktır. Onun için 2024'ün ilk çeyreğinde, yani seçim öncesi dönemde bu tarz hisselerin daha iyi performans göstereceğini ben düşünüyorum. Seçim sonrası ise daha farklı bir aslında piyasaya bakıyor olabiliriz. Bunun sebeplerinden bir tanesi de Merkez Bankası'nın açıklanan son enflasyon beklentisi işte yıllık bazda %36 2024 için. Ama dün gördüğümüz asgari ücretteki artış %49 civarında bir artış oldu. Ve asgari ücretin dolar bazındaki ortalamalarına baktığımızda gerçekten yüksek seviyede bir asgari ücret dolar bazında şu anki kurdan gözüküyor. Bu tabii seçimden sonraki izlenecek ekonomi politikalarına ben yatırımcıların özellikle dikkat etmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu %36'lık bir hedefe yönelik bir aksiyon alınacaksa bu ekonomiyi sıkılaştırıcı politikaların artacağını bize gösterir şu anki görüntüde. O yüzden de aslında 2024'ü seçim dönemine kadar olan yatırım tercihleri ve seçim döneminden sonra olacak olan yatırım tercihleri olarak ikiye ayırmak gerektiğini düşünüyorum. O dönemler geldiğinde inşallah yayınlarınızda bunlardan daha detaylı bahsedebiliriz. Ama seçim öncesi dönem için konuşursak 30 kağıtlarında, yani BIST 30'un daha böyle nakit akışları, enflasyon muhasebesine göre daha az sıkıntı çekecek olan hisselerde daha pozitif girişler, yabancı girişleri, yabancıların aslında yoğun işlemlerini görüp kurda biraz daha kontrollü bir hareket. Seçim sonrası için ise o dönem değerlendirmesi olarak ikiye bölebilirim.
Çok teşekkür ederiz. Yani benim temel olarak anlayacağım şu, biz yaklaşık 2 senedir topyekün bir rally gördük. Hani yani bütün hisse senetleri çok ciddi manada primler yaşadı ama hem para politikasının değişmesi hem konjonktürdeki değişmelerden kaynaklı anladığım kadarıyla biz artık gerçekten temeli sağlam, gerçekten bir şeyler başarabilen büyük şirketlerin bu saatten sonra hani primlenebileceğini anlıyoruz değil mi bu konudan?
Evet. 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 Yani bakışımız 2024 için bu olmalı. Yani ne alsam gidiyor piyasasındansa aslında ki yani bunun aslında ne kadar hızlı değişebileceğini biz son 2 ayda gördük. Kasım Aralık döneminde gördük bunu. Yani borsaya yeni giren yatırımcılar çok fazla. Özellikle bu halka arz furyasında girenler çok fazla. Ama gerçek piyasa maalesef böyle değil. Ne alırsam gidiyor. Her gün %5'ler, her gün tavan olan hisseler ya da halka arza ne gelirse tavan tavan gidiyor piyasası, bu gerçek değil. Yani 2020 öncesi halka arzlara bakarsak ilk gün %3-5 yükselirse bu çok iyi bir yatırımdı. Zaten ilk gün satılırdı halka arz hissesi. Yani aslında gerçek piyasa budur. Yani gerçek piyasa böyle sürekli 8-10 gün, ne bileyim 2 hafta 3 hafta tavan giden hisseler değildir. O yüzden biraz alışkanlıkları değiştirip eski alışkanlıklardan, eski rahatlıktan biraz sıyrılmak gerekiyor. Çünkü yatırımcıyı aslında zarara uğratan şey aldığı hisseye olan ilgisini azaltması, daha rahat olması. Eksiye düşse bile ya bu nasıl olsa 2 gün sonra yükselir, ben bunu satmayayım veya incelemeyeyim veya stop olmayı düşünmeyeyim yaklaşımıdır. Bu mantalitesidir. Biz 2024 yılı için aslında daha böyle seçici, daha selektif, daha böyle ben bugün ne yapıyorum, hangi pozisyondayım, benim pozisyonum aslında bugünün koşullarına göre bana ne getiriyor, nasıl riskler içeriyor, ben elimdeki mevcut pozisyonu buna göre değerlendirip yeniden bunu şekillendireyim tarzında bir yatırım senesi olacağını düşünüyoruz. Bu içerisinde sektör olarak hisselerin farklılaşması da dahil, altına yatırım da dahil, dövize yatırım da dahil. Daha böyle aslında değişken bir yapıda hisse değiştirerek farklı sektörlerde farklı hisselere doğru zamanı geldiğinde yatırım yaparak aslında yatırım yapılmasını ve yatırım kararlarının alınması gerektiği bir sene olacağını düşünüyoruz 2024 yılında.
Çok teşekkür ederim ki biz son zamanda halka arzlarda da kırılmaları gördük. Yani son halka arzlar yanlış hatırlamıyorsam ilk günde taban fiyattan işlem görenler oldu. Orada da bir kırılma var aslında.
Evet.
<chuckles> Evet.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Yani evet, bu benzer durumlardan kaynaklanıyor.
Buyurun.
İstiyorsanız biraz da sektörel konuşalım. Yani 2024'te <coughs> beklentilerimize yönelik.
Tabii ki.
Şimdi özellikle demir çelik tarafı 2023 pek iyi geçirmedi. Büyük kağıtlarda biliyoruz. Ereğli gibi hisselerde çok iyi bir sene geçmedi. Ama ben bunun 2024'te biraz değişebileceğini düşünüyorum açıkçası. Söylediğimiz konuların da içine dahil olmak üzere. Dolayısıyla ben o tarafın, yani demir çelik tarafının yatırımcılar için yakından takip etmeleri gereken, daha uzun dönem takip etmeleri gereken bir yer olduğunu açıkçası düşünüyorum. Bunun yanında gıda tarafı benzer şekilde güçlü kalacaktır diye düşünüyorum 2024 senesi içerisinde. Bu biraz daha enflasyonist etkilerden. Perakende tarafı benzer bir şekilde güçlü kalabilecek sektörlerden gibi duruyor. Kısa vadeli olarak bu son zayıflamanın etkisiyle kısa vadeli bilişim tarafında ya da maden tarafında, kozalarda mesela daha ya da inşaat tarafında tepkiler gelebilir diye düşünüyorum. Yani kısa vadeli değerlendirilirse bu taraflara bakılabilir diye değerlendiriyorum açıkçası. Bunlar benim yakından takip ettiğim sektörler bu dönemde. Havacılık tarafı tabii şeye daha pozitif etkileniyor. Özellikle dolar TL'deki hareketlerden daha pozitif etkileniyor. Çünkü direkt havayolu, TAV gibi şirketlerde bu anlamda hem euro hem dolar tarafında pozitif etkileyen şirketler. Onların da ben açıkçası 2024'te güçlü kalmaya devam edeceğini düşündüğüm şeylerden. Yani havacılık tarafı da güçlü kalmaya devam edeceğini düşündüğüm sektörlerden. İletişim tarafı güçlü. Turkcell Telekom özellikle bence yakından takip edilmeli yatırımcılar tarafından. 2024'te de orada yine pozitif görüntünün devam edeceğini düşünüyorum açıkçası. Onlar izlenebilir. Biraz zayıf kalabilecek. Bankacılıkta yine 2023'ün bu son periyodunda yabancı girişinin kuvvetli olduğu gruplardan da, yani son bir iki haftada biraz daha zayıf kalmakla birlikte 2024'te yine bu yabancı flow'unun, yani yabancı girişlerinin bankacılık tarafında devam edeceğini ben yine 2024 için düşünüyorum. Orası da o anlamda takip edilebilir. Özellikle 4 banka açısından. Genel olarak şeyim bu. Genel olarak 2024'te takip ettiğim beklentiler bu. Senin bilmiyorum hisse bazlı eklemek istediğin bir şey olur mu Güray?
Hisse bazlı değil aslında. Türkiye tarafının dışında ben biraz da kriptolardan bahsetmek istiyorum. Eğer izin verirseniz. 2024 yılında kripto tarafının biraz daha artık canlanacağını düşünüyoruz biz.
Tabii ki, buyurun lütfen.
Tümay da ben de. Hatta şirket olarak da bununla ilgili yeni bir ürün de çıkarma planımız var. Yılın ilk çeyreğinde. Özellikle 2024'ün ikinci çeyreğinden sonra ki ilk çeyrekte bu Amerika'daki ETF onaylarının vesaire geleceği konuşuluyor. Sonrasında bu büyük paranın kriptolara daha fazla akacağını düşünüyoruz. Bu aslında daha önce bizim 2000 dotcom balonun döneminde gördüğümüz bir hikayeydi. O zaman da teknoloji şirketlerine aslında klasik yatırımcılar, yani Amerika'daki o büyük yatırımcılar daha mesafeli duruyordu. Fakat o dotcom krizinden sonra sağlam kalan, ayakta kalan iş modelleri ve şirketlere aslında bu klasik işte sanayiye park eden yıllarca, yüzyıllarca, onlarca yıldır sanayi mantığına işte Warren Buffett tarzı olan yatırımcıların dijital taraftaki bu yeni iş modeli diyorlardı o zaman internet şirketlerine yatırım yapmaya başladığını gördüm ben o dönemde. Bunun bir benzerini biz kriptolarda da yaşayacağız. Burada işte merkeziyetsizlikten bahsedenler olabilir. Onu savunanlar olabilir ama şunu unutmamak lazım. Bir regülasyon, bir denetim geldiği zaman aslında bekleyen büyük para o zaman yatırıma döner. Yani kriptolara ilgiyi de o zaman duyacaktır. O yüzden regülasyonların netleşmesi, işte Avrupa Birliği MiCA'yı çıkardı. Bizim Türkiye'de de 2024'ün ilk çeyreğinde ben yasanın, kripto yasasının geçeceğini düşünüyorum. Çok ciddi hazırlıklar var hem saklama tarafında hem de diğer denetleyici kuruluşlar tarafında. Türkiye'de de aslında bu kripto yasası çıktıktan sonra siz aslında ne kadar böyle bakışın değişeceğini yaşayarak göreceğiz hepimiz. O yüzden de Amerika'daki ETF onayları olsun, diğer regülasyonların olsun artmasıyla 2024 yılında kriptolara daha fazla bir ağırlık verileceğini hepimiz yaşayarak göreceğiz. O yüzden yatırımcıların da aslında 2024 yılı için belirli böyle sağlam yapısı olan kriptolarda, tokenlarda, coinlerde bir yatırım stratejisi geliştirmesi veya planlaması, düşünmesi gerektiğinde ben burada söyleyebilirim ek olarak.
Çok teşekkür ederiz. Ekleyeceğiniz başka bir şey var mı Tümay Bey sizin?
Benim yok. Ben de aynı şeyi düşünüyorum Güray'la kripto tarafı için. O not etmişken onu da ben de söyleyeyim. Yani gerçekten o piyasada bir sıcak para girişi, fonlardan sıcak para, yani geleneksel para dediğimiz paranın aslında kripto piyasalarına girmeye başlayacağı bir sene olabilir bu regülasyonlarla. Bu da o tarafı ciddi bir şekilde canlandıracaktır. Bence yatırımcılar o tarafta da izleme yapabilirler. Ufak ufak nedir ne değildir bunlar diye araştırıp oradaki yatırım fırsatlarını düşük risklerle de olsa değerlendirmek için bir inceleyebilirler diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz. Tümay Bey, Güray Bey, bugünkü yayına katıldığınız için, bizimle 2024'ü, 2023'ü değerlendirdiğiniz için. Sayın seyirciler, Sentiment Algo'yu da hem Twitter'dan hem Telegram'dan takip edebilirsiniz. Bazı verilerini ücretsiz olarak sunuyorlar yatırımcılarıyla. Çok teşekkür ederiz katıldığınız için. Hepinize iyi seneler dilerim.
Biz çok teşekkür ederiz.
Biz çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Hepinize, ben de herkese buradan güzel bir sene olmasını diliyorum 2024'ün.
Kendinize iyi bakın.
Herkes açısından keyifli, huzurlu, mutlu ve sağlıklı ve kazançlı, bol kazançlı bir sene olmasını diliyorum.
Evet,
Size de
Umarız.
2024 yılı için gerçekten 2023'e aslında biraz tatsız başladık deprem felaketleriyle vesaire.
teşekkür ederim.
Evet.
İnşallah sağlık, mutluluk, huzur dolu bir yıl olur 2024 yılı. Bol kazançlı, bol mutluluk dolu bir yıl olur inşallah herkese. Tekrar teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın, görüşmek üzere.